Bismillahirrahmanirrahim. Bismihi sübhaneh ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdih ve bihi nesta'in. Dördüncüsü, mesela örnek olarak İnnemâ emruhu izâ erâde şey'en en yekûle lehu kün feyekûn. O bir şeyi yaratmak isteyince sadece ol der, o da oluverir. Bir şeyi dilediğinde onun buyruğu sadece ol demektir. Hemen oluverir. Bakara yüz on yedi, Ali İmran kırk yedi elli dokuz, En'am yetmiş üç, Nahl kırk, Yasin seksen üç ila ahir. وَمَا أَمْرُ السَّاعَةِ إِلَّا كَلَمْحِ الْبَصَرِ. Kıyametin oluş işi ise başka değil ancak göz açıp kapama yahut daha da kısa bir anda olup biter. Nahl yetmiş yedi. وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ. Biz ona şah damarından daha yakınız. Kaf on altı. تَعْرُجُ الْمَلَائِكَةُ وَالرُّوحُ إِلَيْهِ فِي يَوْمٍ كَانَ مِقْدَارُهُ خَمْسِينَ أَلْفَ سَنَةٍ. Melekler ve ruh o Allah'ın arşına miktarı elli bin sene olan bir günde yükselirler. Me'ariç dört. Gibi ayetlerin ifade ettikleri, anlattıkları hakikat-ı ulviyesine, yüksek gerçeğine ki Kadir-i mutlak, sonsuz güç ve kudret sahibi olan Allah, o derece suhulet, kolaylık ve süratle, hızla ve mualecesiz, işe girişmeden ve mübaşeretsiz, dokunmadan, temas etmeden eşyayı halk eder ki, her şeyi, bütün varlıkları yaratır ki, yalnız sırf bir emirle icat eder, yoktan var eder gibi görünüyor, fehmediliyor, anlaşılıyor. Hem o sani kadir, o sonsuz güç ve kuvvet sahibi yaratıcı, sanatkar, nihayet derecede, son derece, sonsuz derece masnuata, varlıklara karib olduğu, yakın olduğu halde, masnuat, varlıklar nihayet derecede, son derecede ondan baittir, uzaktır. Hem nihayetsiz kibriyasıyla, sonsuz büyüklüğüyle beraber gayet cüz'i, Küçük ve hakir, değersiz, önemsiz umuru işleri dahi ehemmiyetle, önemle tanzim, düzenliyor ve hüsnü sanattan hariç bırakmıyor. Sanat güzelliğinin dışında bırakmıyor. En küçük ve değersiz varlıkları dahi sanatlı yaratıyor. İşte bu hakikat-ı Kur'aniyenin vücuduna, bu Kur'an gerçeğinin varlığına mevcudatta meşhut, varlıklarda görünen suhuleti mutlak içinde, sonsuz kolaylık içinde intizam-ı ekmel, mükemmel kusursuz düzen şehadet ettiği, şahitlik ettiği gibi gelecek temsil, gelecek benzetme dahi onun sırrı hikmetini, hikmetinin ince ve derin manasını, gizli gerçeğini gösterir, ortaya koyar. Mesela örnek olarak velillahil meselul a'la, temsilde örnekte hata olmasın, Sani Zülcelal'in, sonsuz yücelik ve büyüklük sahibi yaratıcının, sanatkarın Esma-i Hüsnasından, mukaddes güzel isimlerinden Nur isminin bir kesif, yoğun, katı aynası hükmünde olan güneşin emri Rabbani, Allah'ın emri ve teshiri ilahi, Allah'ın hizmetçi yapması, hizmet ettirmesiyle mazhar olduğu, ulaştığı, sahip olduğu vazifeler, görevler, şu hakikati, şu gerçeği fehme takrib eder. Anlamaya, anlayışa yaklaştırır. Şöyle ki, güneş, ulviyetiyle, yüksekliğiyle, yüceliğiyle beraber bütün şeffaf ve parlak şeylere nihayet derecede, son derecede yakın, belki onların zatlarından, o şeffaf parlak şeylerin bizzat kendilerinden, asıllarından onlara daha yakın olduğu cilvesiyle, belirtisi ve etkisiyle ve timsaliyle, görüntüsüyle ve tasarrufa benzer, yönetmeye benzer çok cihetlerle, çok yönlerle onları müteessir ettiği, etkilediği halde o şeffaf şeyler, küçük parlak şeylerse binler sene ondan uzaktırlar. Onu, güneşi hiçbir vecihle, hiçbir yönden müteessir edemezler, etkileyemezler. Kurbiyet dava edemezler, yakınlık iddia edemezler. Hem o güneş her şeffaf zerreye, hatta her şeffaf madde parçacığına, atoma, hatta ziyası, ışığı nereye girmişse, orada hazır ve nazır gibi olduğu, orada bulunan ve gören gözleyen, bakan gibi olduğu, o zerrenin, o atomun kabiliyet, kapasite ve yetenek ve rengine göre güneşin aksi yansıması ve bir nevi timsali, bir çeşit benzeri görünmesiyle anlaşılır. Hem güneşin azameti nuraniyeti, parlaklığının büyüklüğü derecesinde ihatası, kapsaması, her şeyi kuşatması, nüfuzu, etkisi ziyadeleşir, artar. Nuraniyet azametindendir ki, parlaklığının büyüklüğündendir ki en küçük ufak şeyler ondan gizlenip kaçamazlar. Demek azameti kibriyası, sonsuz büyüklük ve ululuğu, cüz'i, küçük, basit ve ufak şeyleri nuraniyet, parlaklık sırrıyla harice atmak değil, dışarı atmak değil, bilakis daire-i ihatasına alıyor, kapsama alanına alıyor. Hem güneşi mazhar olduğu cilvelerde, sahip olduğu belirtilerde, etkilerde ve vazifelerde, görevlerde farz-ı muhal olarak imkansız ama faili muhtar farz etsek, istediğini yapmakta özgür, serbest kabul etsek, o derece suhulet, kolaylık ve sürat, hız ve vüs'at, genişlik içinde zerreden, madde parçacığından, atomdan, katreden, damladan, deniz yüzünden seyyarata, gezen yıldızlara, gezegenlere kadar izni ilahi, Allah'ın izniyle öyle işliyor, işler yapıyor ki, şu tasarrufat-ı azimeyi, çok büyük işleri, icraatları yalnız bir mahz-ı emirle yapar. Sadece emretmekle yapar, tahayyül edilebilir, düşünülebilir, hayal edilebilir. Zerre ile seyyare, atomla gezegen emrine karşı müsavidirler, eşittirler. Deniz yüzüne verdiği feyzi, etkiyi, bereketi zerreye, atoma, madde parçacıklarına da kabiliyetine, kapasite ve yeteneğine göre kemali intizamla, mükemmel kusursuz bir düzenle verir. İşte sema denizinin, gökyüzü denizinin yüzünde ziyadar, ışıklı bir kabarcık ve kadir-i mutlakın, sonsuz güç ve kuvvet, kudret sahibi olan Allah'ın Nur isminin cilvesine, etkisine, belirtisine kesif, yoğun ve katı bir aynacık olan şu güneşin bil müşahede, Gözle görüldüğü gibi şu hakikatin üç esasının, şu gerçeğin üç temelinin numunelerine, örneklerine mazhar olduğunu, sahip olduğunu görüyoruz. Elbette güneşin nur ve harareti, ışığı, aydınlığı ve ısısı, sıcaklığı, ilim ve kudretine, bilgi ve gücüne nispeten oranla toprak gibi kesif, yoğun katı hükmünde nurun nur, nurun nuru, ışığın ışığı, münevvirun nur, nuru nurlandıran, mukaddirun nur olan, nuru programlayıp ayarlayan olan Zat-ı Zülcelal, sonsuz büyüklük ve yücelik sahibi Zat Allah her şeye ilim ve kudretiyle, gücüyle nihayetsiz, sonsuz yakın ve hazır ve nazır, bizzat orada ve bizzat gören, bakan, gözeten ve eşya, her şey, bütün varlıklar ondan gayet uzak. Bütün varlıklar Allah'tan gayet uzak olduğuna hem o derece külfetsiz, kolay, zahmetsiz, mualecesiz, işe girişmeden suhuletle, kolaylıkla işleri yapar ki, yalnız mahz-ı emrin, sadece emretmenin sürat ve suhuletiyle, hız ve kolaylığıyla icat eder, yoktan var eder gibi anlaşıldığına, hem hiçbir şey cüz'i külli, parça bütün, küçük büyük daire-i kudretinden harice çıkmadığına, sonsuz gücünün altında olduğuna, gücünün dışına çıkmadığına ve kibriyası, sonsuz büyüklüğü ihata ettiğine, her şeyi kuşattığına şuhut derecesinde, görme ve şahitlik derecesinde bir yakini imani ile, iman kesinliğiyle iman ederiz ve iman etmek gerektir, lazımdır.